bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ohio'da bulunan kasaba eyalet güçleri tarafından boşaltılmıştır. Yerleşim yerinde binlerce insan yaşıyordu. O sene Noel tatilinden birkaç gün sonra hükümet tarafından insanlar evlerinden uzaklaştırıldı. Evlerini terk etmekten başka çaresi olmayan vatandaşlardan birisi evinin duvarına artık Kızılderililerin nasıl hissettiğini biliyoruz yazısını yazmış. Boşaltılan evler tahtalarla kapatıldı. Bölge izinsiz girilemez levhalarıyla süslendi. Bu olaylar olurken Amerika'nın o dönemki başkanı Gerald Ford Washington'da değildi. Daha sonra hükümet binaların yıkılmasını ayarlayacaktı. Bazı durumlarda yerel itfaiye birimleri için eğitim tatbikatı yapmak amacıyla evler kasıtlı olarak yakıldı. Bir şeyleri gizlemek için yapıldığı insanların kulaklarına gelmeye başlamıştı. Bölgede ortaya atılan ilk iddia kasabada ölümcül bir sızıntı olduğuydu ve çevreden sülfür kokusu geliyordu. Kimyasal akıntı nedeniyle insanlar garip yaratıklar gördüklerini rapor etmişlerdi. Bölgede yüzlerce insan tarafından açıklanamayan olaylar olduğu söylenmiştir. Sürücüler yolda ilerlerken bir takım güçler tarafından rahatsız edilmekteydi. Bu varlıkların mezarlıklarda bulunan kişilerin hayaletleri olabileceği düşünülmüştü. Bu yolda pek çok ölümcül kaza olmuştur. Bu sebeple yolun girişine yolun kapalı olduğuna dair tabela asılmıştır. O bölgedeki parkta oturan bir hayalet olduğu bile söylenmiştir. Bu yola benzeyen bir köprü bulunmaktadır. Bu köprüye de Ağlayan Bebek Köprüsü denilmektedir. Söylenenlere göre yıllar önce bir bebek bu köprüden atılmıştır. Bir başka hikaye ise eski bir kesimhane varmış. Bu kesimhanenin etrafında bir takım gölgeler ve geceleri ışıklar görülüyormuş. Bu kesimhane tabii ki senelerdir boşmuş. Bu olaylar bin dokuz yüz yetmişli yıllardan da eski döneme dayanmaktaymış. Avrupalılar bu topraklara gelmeden önce Algonquin Kızılderili kabilesi yaşamaktaydı. O dönemde ormanda yaşayan bir yaratıktan bahsedilirmiş. Zamanında o bölgede yaşayan insanlar ormanın derinliklerinden çığlık sesleri geldiğini dile getirmişler. Bu ormanlık arazide terk edilmiş bir okul aracı da bulunmaktadır. Bölgede yaşayan insanlar ormanda çocuk ağlama seslerinin geldiğini söylemiş, yemin bile etmişlerdir. Servis aracı hala ormanda bulunmaktadır. Okul otobüsünün efsanesi şu şekildedir. Okul otobüsü Boston yakınlarındaki kayak merkezlerinden birine giden bir grup lise öğrencisini taşıyordu. Yaşlı bir kadın otobüsün önüne atladı ve panik içinde evinde ciddi şekilde yaralanan genç bir çocuk olduğunu açıkladı. Yardım etmeye çalışan otobüs şoförü yolunu çevirdi ve ormana doğru sürdü. Otobüs eve yaklaştığında şeytana tapanlar onu kuşattı ve içindekilerin hepsini kurban ederek öldürdü ve cehennem kasabasına girmeye karar veren herkese bir uyarı olarak durdu. Bölge tahliye edildikten sonra bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarında bölgeye giden yetkili bazı kayıtlar yapmış olsa da hiçbir şey yayınlamak istememiş. Bir başka bölgeyi ziyaret eden paranormal araştırmacı kasaba ile ilgili şunları söylemiştir. Oradaki keşiflerimde bazılarını hatırlamak istemediğim ve bazılarını asla unutmayacağım çok şey yaşadım. Açıklamak için Helltown gerçekten terk edilmiş değil.
Sakinleri var ama onlar garip ve korkutucu bir cins. Gecenin geç saatlerinde ve sabahın erken saatlerinde bölgenin ormanlarını ve mezarlığını keşfetmeye gittim ve arabamın camlarına bakan garip insanlar gördüm. Bu iki kez gerçekleşti. İlk gerçekleştiğinde saat ikide, bir diğeri de saat dört buçukta oldu. İkisinde de arabaya yaklaştığımı görenler ben daha onlarla konuşma fırsatı bulamadan kaçtılar. Tamamen siyah giyinmişlerdi. Bir yanım onlarla konuşmadığım için memnun çünkü cehennem kasabası sakinlerinin yaşam tarzları hakkında çok fazla hikaye duydum. Güya hepsi satanist ve kasabanın iki şeytani kilisesinde ibadet ediyorlar. Bu iki kiliseye de gittim ama içine girmedim. Birinin üzerinde baş aşağı haçlar asılı. Ayrıca bir bankta oturan bir hayaletin görüldüğü Boston mezarlığına da gittim. Bu mezarlık çok karanlık bir yer. Mezarların tarihi bin sekiz yüzlerin başına kadar uzanıyor. Ziyaret ettiğimde hayaleti görmedim ama mezarlığın derinliklerinden garip hırlamalar ve ulumalar duydum. Daha fazla burada kalmanın mantıklı olmadığını düşündüğüm için gitmeye karar verdim. Herhangi bir kurum ya da kuruluş bu olay ve tahliyeden bahsetmemiştir. Kasabanın seneler sonra gündeme gelmesinin sebebi iki bin on altı yılında bölgeye kaçak olarak giren dört gencin yapmış olduğu çekimler ve internette yayınlamalarıydı. Bu ziyaret içlerinden birinin korkunç bir yaratıkla karşılaşmalarıyla ölümü ve iki kişinin de ağır yaralanmasıyla son buldu. İnternette yayınlanan bu görüntü kısa bir süre sonra nedeni belli olmayan bir sebeple kaldırıldı. Her şey için geçti ve sosyal medya kullanıcıları bu kayıtları kopyalamış ve kendi hesaplarından yayınlamışlardı. Resmi ekipler saldırıya neden olan şeyin bir ayı olduğunu söylemişlerdi. Bir takım resimler ile halka kanıtlamaya çalışmışlardır. Helltown, Ohio'nun en ürkütücü efsanelerinden biri olmaya devam ediyor. Yüzlerce yerli bölgeyi dolaşıyor ve birçok efsanede gerçeği arıyor. Şimdilerde Helltown eskisi kadar ürpertici değil. Bölge şimdi Cuyahoga Vadisi Ulusal Rekreasyon alanının bir parçası ve terk edilmiş yapıların çoğu yıkıldı. Ancak mezarlık ve hayaletleri kaldı ve Ohio'nun zehirli hayalet kasabası Helltown'un hikayesini anlatmak için yalnızca onlar kaldı.